Konyaspor'un kanat oyuncusu Zymer Bytyqi son haftalardaki yükselen grafiğiyle dikkatleri üzerine çekti. 2020-2021 sezonunda Norveç'in Viking takımından transfer edilen Kosovalı futbolcu Süper Lig'de çıktığı son 6 maçta 6 gole direkt etki etti. Bytyqi genel istatistiklerde forvet Ahmet Hasan'la birlikte takımın en skorer ismi oldu. Anadolu Kartalı'nın formda ismi Zymer Bytyqi bu sezon şu ana kadar olan süreçte genel toplamda 7 gol 7 asistlik katkı sağladı. Kosovalı oyuncu 10 gol 4 asistlik performans sergileyen Mısırlı golcü Ahmet Hasan'la birlikte takımın en skorer ismi oldu. Zymer Bytyqi bu sezon en çok gol arayan isimler arasında yer aldı. Başarılı oyuncu şu ana kadar olan süreçte 23 isabetli şut çeken Sokol Cikalleshi'nin ardından ikinci sırada yer aldı. Rakip kalelere 19 isabetli şut gönderen Bytyqi, Enri Çekici ile birlikte bu alanda ikincilik koltuğunu paylaştı. Listenin devamını 16 şutla Soner Dikmen ve 15 şutla Ahmet Hasan takip etti. Esas mevkii kanat olan Zymer Bytyqi, maç içerisinde yüksek paslaşma istatistiklerini de elinde bulunduruyor. Şu ana kadar 777 pas atan ve bunların 640'ında isabet sağlayan Bytyqi, %82,4'lük başarı oranı yakaladı. Kosovalı oyuncu uzun pasta da %68,8'lik oran tutturdu.